Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nikila Vlad oyunu oynayacağız. Kardeşim yanımda. Şimdi birlikte ilk önce bir tane bulmaca çözelim. İlk önce ben çözmek istiyorum. Bir tane X o X'i çözeceğim. Bir de biz bunu daha önceden oynadık.
Evde oynadık.
Hoppa. Domates olmadı.
Evet, olmadı.
Hop. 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 Evet, yaptım iki de. Şimdi anahtarımızı takalım.
İlk anahtarı.
Evet kardeşimiz de. Evet. Şu anda geziyor. Bir tane bulmaca seçtik. Hadi kardeşim seç. Evet arkadaşlar, bir de biz bunu daha önceden oynadık. O yüzden her şeyi biliyoruz. Sıkıntı olmaz umarım. Evet. Sıraya geç. What? Evet, sıraya sarıda. Sarı sarı sarı. Yeşil mi? Ha, yeşil mi? Evet, yeşil. Hop. Boom. Boom. Evet. Hayır. Birazcık kenara hadi. Evet. Sırada gri olan var. Gri gri niye oraya atıyorsun? Bak. Hadi griyi al. En son sarı git. Hadi. Yanlış açı. Evet. Şimdi anahtarı kardeşim yerine takacak.
Evet. Yerine takacağım.
Evet. Şimdi ben en gıcıklarını yapacağım.
En gıcık evet, en gıcık.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar bunda bir tane daha gıcık var. Çok gıcık. En gıcık o.
Acaba hangisi?
Neyse acaba? Bilin bakalım.
Ben hiç bu bölümdeyse ben bilmiyorum ha. Ya ucuna geldim ama da ya. Son tam bir tane daha geçmem gerekiyordu sadece. Evet, gidiyoruz. Na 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 na. Biz tatlı bir ördeğiz. Biz tatlı bir ördeğiz. Ya gıdak gıdak oldu. Gıdak gıdak oluyor bu. Gıdak ne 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 di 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 de. De de bu bu be. Ba ba bu bu bu. Ya çok gıcık oldum.
Böyle
Ne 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 ne.
B B B B B B. Evet, aşağı atladık. Neyse. Ben direkt şuraya en kolay yapacağım. Ne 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 ne. Umut kesici bir şey ama bu. Ne ne.
Ben arkadaşlar bakın ben o şey yapmayacağım ama sadece sizlere en gıcığının yerini göstermeye.
Evet bu.
Evet.
Hatırladım şimdi.
Şimdi ben bunu yapmayacaktım. O yüzden sadece sizlere göstermek istedim.
Hadi çift var burada, çiçek yok. Evet. Sıra bende. Ben yine şu gıcığı denemek istiyorum.
Gıcık nerede?
Neyse ben şu gıcığı deneyeceğim.
O gıcık.
Evet, düşünceli düşünceli yapıyoruz. Her şeyi düşüncesiz düşüncesiz yapmalısınız. Bunu sakın unutmayınız.
Abi.
Evet. Her zaman çok kötü böyle. Bir kez daha. Tayaksi.
Bebe aksi. Keşke çapraz kabul etse.
Evet. Çap yaş kabul et.
Evet.
Çap yaş kabul et.
Bak. Evet.
Çap yaş kabul et.
Evet.
Olmadı. Yine doktor. Da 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 da. Çıldırdım. What? Ya. <laughs> Ya bir tanecik kaldı.
Aksi.
Şu kısım çok sıkıntı. Ne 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 ne. Evet. Şimdi. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ve yani.
Salatalık. Evet, sallamak istiyorum şöyle. Sallama çay.
Biraz da normal çay içelim. Hadi birlikte.
Hadi şurası. Çok çok sıkıcı hareketler yapıyoruz şu anda. Evet. Evet, şu kırmızıyı da alalım. Daha sonra oldu. Tada! Evet, yerine takıyoruz bunu. Şimdi kardeşim gıcığını yapsın.
Güzel bana.
Gıcıklı yap, gıcıklı yap, gıcıklı yap. Basitlerden bir tane yapmak istiyorum. Evet. Şimdi şuradan gidiyoruz ve domates mantarı, domates, salatalık ve patlıcanın birleşimdeki mantar. Şimdi ben diğer gıcığı yapmak istiyorum. Ha, buradasın. Gidiyoruz. Ne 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 ne. Ya. Hadi bakalım göbek atalım. Bip.
Bip. Ya zorladık. Ben bu normalde bunda çok iyiyim ya. İlk baştaki deneyişimde de anlamış olmalısınız. <coughs> Bazen her şey kaçtı da. Ondan da. Ne. Biz bir tavuğuz diyor.
Geldim.
Gıdaklayan kuş mu olur? Hayır. <laughs> Çok gıcık oldum. Ya tam ucuna geldim. Düştüm ya. Yeter. Ne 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 ne. Hadi. Evet sonunda. Sonunda. Sonunda gıcıkları bitirmeyi başardım. Hadi kardeşim de sıra.
Evet, ben şunu yapmak istiyorum.
Evet.
Bu biraz gıcık.
Bekle Ayşegül'cüm, bekle bekle bekle.
Bekle.
Hepsi bir dolsun. Tamam.
Ya.
Hepsi olmaya başladıktan sonra olmuyor. Bekle bekle dolsun hemen. Evet. Elmamızı aldık. Kutur kutur koyacağız. Evet şimdi sıra bende. Şimdi ben kazmayı alıp maden kazacağım. Birazcık Minecraft'tan özenmiş gibi değil mi? Gerçekten. Baksanıza. Şurada creeper'cık var. <laughs> Burada kazma var.
Peki ben yapayım.
Evet. Şimdi Ayşegül'de sıra. Ne. Evet. Creeper'la savaşa gireceğiz. Bir vurduk ağladı. Siz sakın kimseyi kılıçla vurmayın, tamam mı?
Evet.
Yoksa böyle ağlamak öyle gerçek olur.
Ölürüm. Sadece bu oyun böyle.
Evet şimdi ben kalbi alacağım. Bak bak bak. Evet tekte yapmayı başardım.
Aşkımın kalbi.
Evet acaba tavuk nereye gitti? Tavukçuk.
Şu buraya gitmiş.
Hadi tavuğu şuraya koyalım.
Portlara sana
Ya. Durun bir saniye. Durun bir saniye. Şuraya koymak istiyorum. İnat ettim. Evet. Ya. Gir şuraya. Çabuk.
Girmez ki eve. Yasak mı desem?
Evet girdi. Keşke aşağı düşseydi ya. Bak bak bak. Güzeldi.
Bu arada oyunumuzun sonlarına geldik.
Evet.
Gerçi ben bunu yapmayacağım.
En sonları.
Bunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım.
Durun bir saniye, durun bir saniye, durun bir saniye. Şurada bir taş kaçırdı. Taşta. Taş taş.
Geri gel, geri gel. Ya öyle yapmayayım. Ben anahtarı açacağım.
Anahtarı almak için geri geri çıkman gerek.
Anahtarı almak için geri çıkmam.
Vur şuna, vur şuna. Tamam, şimdi vur. Evet, sonunda.
Ve oyunumuz bitti.
Sayılı. Ve kapı açılmadı. Niye acaba? Ne yapmamız gerek?
Evet.
Ne yapacağız? Hadi bir şeyler yapalım. O kadar anahtarları bulduk. Değil mi sen? Aa, biz aslında bunu biliyorduk ama bilmeme numarası yaptık.
Uçurdum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte bu güzel oyunu oynadık. Sizi abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.